Merhaba arkadaşlar. Ali vurulma sahnelerinde çok iyi olduğunu söyledi.
Ortalama.
<laughs>
Oraya ekleyelim.
Bırak. Şimdi biz yarış yapıyoruz. Bu arkadaşların hepsi vurulma sahnesi çekecek.
Evet. En iyi ben yapacağım hocam.
Bakalım en iyi kim yapacak. Ali ile başlıyoruz. Hazır mısın Ali?
Evet hocam. Bir dakika. Tamam.
Çiu çiu.
Geç yükleniyor.
Dur bakayım.
Hocam botun tutuyor.
Ali süpersin. 10 üzerinden 8, bir de seyirciler not verecek. Evet, sıra Ayaz'da. Oğlum, insan senin pijamalara bakınca burası da gelmiyor lan. <laughs> Neyse dur. Hazır mısın? Oha, bu kadar gerçekçi olamaz Ayaz. <laughs> Bu arada halıyla aynı oldu lan, görünmüyor. Sen kamuflaj çek. Evet, sırada Kavak var. Hazır mısın?
Hazırım hocam.
Çiu çiu. Ben hayatımda böyle bir oyunculuk görmedim. Berbat anlamında. Evet, sırada Defne var. Kendisi Oscar'lık bir oyuncu. Şimdi bir de vurulma sahnesini görelim. Hazır mısın? Çiu çiu.
Öldü lan.
Defne. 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 <laughs> O kadar gerçekçi kiydi Defne. Ben gerçekten bir an bir şey oldu sandım. Evet, sırada Zeynep var. Sırada Zeynep çok iddialı. Dur bakalım. <laughs> Hazır mısın?
Evet hocam.
Çiu çiu.
Hocam mermi gelmedi. Ya.
Son bir şans daha istedi. Hazır mısın abi?
Hazırım hocam.
Evet, hazır.
Yapabilirsin.
Çiu çiu. Oho. Bu iyiydi gerçekten.